Ekrem Bey, MyLife Psikolojik Danışmanlıkta hangi hizmetler veriliyor?
Çocuk ergen psikolojisi için yardım alınabiliyor. Başta hamilelik psikolojisiyle ilgili yardım alınabiliyor. Hatta daha da geriye gidersek sözlülük, nişanlılık, flört, ilişki danışmanlığı ve koçluğu alabiliyorlar.
Böyle hizmetler de var.
Tabii ki, tabii ki. Evli çiftler için iletişim, uyum, kayınvalide problemleri, biliyorsunuz toplumumuzda bu konuda çok ciddi sıkıntılar oluyor.
Tabii ki.
Yurt dışında farklı kültürlere evlenenlere karşı yabancı dilde hizmet veren uzmanlarımız var. Yani tamamen uluslararası konsepte uygun, tamamen evrensel değerlere uygun bir hizmet alabiliyorlar. Aynı zamanda psikologlarda çocuk testleri gibi farklı psikolojik testlerin eğitimlerini alabiliyorlar. Kurumlarda kurumsal koçluk, kurum içi iletişim seminerleri, uyum, öfke kontrol eğitimleri, bağımlılık eğitimleri alabiliyorlar. Aynı zamanda da başka bir bağımsız çalışan uzmanlar da kurumumuzda gelip danışanlarını görüp onlara hizmet verebiliyorlar.